Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
Merhaba Kent yirmi T V izleyicileri. Evet, programlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdiki konuğumuz Tavas Belediye Başkanımız Sayın Kadir Tatık. Kadir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bülent Bey. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi, gayet güzel, yoğun, akıcı bir program yapıyoruz bugün yıl sonu sebebiyetiyle. Ee, evet başkanım, bir yılı bitirdik. Geçen yılda yine iki bin yirmi dördü değerlendirmiştik.
Evet.
Ee, bu bir yıl içerisinde Tavas'ta neler yaşandı, neler bitti, ülke genelinde neler yaşandı, bitti. Bunu sizin e, düşüncelerinizde.
Tavas ülkemizle aslında ters orantılı bir yıl geçirdi. Ülkemiz maalesef iyi bir iki bin yirmi beş yılı geçirmedi. Son zamanlarda yaşadığımız gelişmeleri siz zaten yakinen takip ediyorsunuz. Ülke gündemine girmeyelim. O konuyu e, es geçiyorum.
Evet.
Tavas güzel bir iki bin yirmi beş yılı geçirdi. Tavas'ta biz inşa etmek istediğimiz o nezaket iklimini biraz daha üstüne koyarak iki bin yirmi beş yılını tamamlıyoruz. Halkımızla iç içe, halkımızın ihtiyaçlarını küçük büyük demeden anında tespit edip ve çözüm odaklı çalışmaya iki bin yirmi beş yılında da devam ettik. iki bin yirmi beş yılında bir tane Tavas Belediyesi'nde, Tavas Belediyesi'nin bünyesinde Tavbel şirketimizin işlettiği bir kreş yaptık. Siz de geldiniz biliyorsunuz muhtemelen, görmüşsünüzdür. Kreşimiz açıldı. Şu anda altmış tane öğrencimiz orada eğitim alıyor ve son derece modern, son derece güzel, gelişmiş hizmet alıyor. Hizmet kalitesi üst düzey. Kreşimiz hizmete devam ediyor. Onun dışında zaten biliyorsunuz drone'la ilaçlama ve gübreleme faaliyetlerimiz devam ediyor.
Sulama, evet, ilaçlama.
Tarıma verdiğimiz destek son hız devam ediyor. Tarım e, anlamında bu yıl şimdi e, bitirdik. E, toprak, toprak analizi cihazı satın aldık. S R. E, Türkiye'de birkaç tane yerde kullanılıyor sadece. Denizli'de de tek biz kullanıyoruz. Toprak analizi cihazımızla bütün çiftçilerimizin topraklarının analizini yapabileceğiz. iki bin yirmi beş yılında yine e, sosyal sorumluluk anlamında diyetisyen hizmetimiz e, devam ediyor. altı yüz tane hanımefendinin sağlıklı yaşama kavuşmasını sağlamışız ücretsiz bir şekilde ve onların özgüvenlerini bir kat daha arttırmışız. Bugün gelirken baktım rakamlara, altı yüz tane hanımefendi bizden ücretsiz bir şekilde ama üst düzey bir diyetisyen hizmetiyle kendi istedikleri ideal kilolarına ve ideal sağlıklı yaşam e, koşullarına kavuştular. E, onun dışında daha önceden e, cezaevinin iki bin altı yılında kapatılan cezaevinin müze ve kafe restoran haline gelmesini sağladık. Daha önce müze olarak tadilat yapılmış ancak kafe restoran bölümü ve bahçesi olmayan bir yer, hiç kimsenin uğramadığı bir yer olarak atıl durumdaydı. Biz orayı yeniden revize ettik ve yeni bir yatırımla orayı yoldan geçen, Tavas'tan gelip geçen insanların uğrayacağı bir yer haline getirdik ve çok güzel bir yer işletmemiz oldu. E, Tavas'ta son işte bir yıl içinde yaklaşık merkezde kırk bin metrekare e, üst yapıyı tamamladık. Merkezin yüzde doksan altı oranında üst yapı sorununu çözdük. Onun dışında altyapıda da Karaoğlanoğlu Caddesi, Recep Yazıcıoğlu Caddesi, Ramazan Köylü Caddesi'ndeki yağmur suyu hattı ve kanalizasyon e, hatlarını değiştirdik, yeniledik. E, bunun yanında üst yapıda e, Recep Yazıcıoğlu Caddesi'nin sıcak asfaltı bitti. Bağlar bölgesinin sıcak asfaltı bitti. Karaoğlanoğlu Caddesi'nde de çalışmamız devam ediyor. Kentsel sitle ilgili bir sorun yaşadık. Belki siz de gündemi takip ediyorsunuzdur.
Hı hı.
Onun sebebiyle biraz gecikti ancak bugünlerde bitirmek üzereyiz. Biz Tavas'ı insanların gelmek için sebep aradığı, ışıl ışıl, güzel, keyifli bir kent haline getirmek için çalışıyoruz. E, Tavas'ın coğrafi konumu sebebiyle yoldan pay alabilmesi için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Tavas halkının güzel, mutlu bir şehirde yaşaması için çalışıyoruz. Tavas'ın kaynaklarını Tavas halkı için kullanıyoruz. İşte geçen yılda konuşmuştuk. Bu yıl daha da iyi durumdayız. Bütün yatırımlarımızı devam etmemize rağmen araç filomuzu seksen ikiden doksan altıya çıkardık. Yeni araçlar, işte e, kamyonlar, e, transitler satın alarak, otomobiller satın alarak araç filomuzu, personelimizin daha iyi hizmet verebilmesi için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, sosyal tesislerin etrafını iki bin yirmi beş yılında on dört tanesinin etrafını komple çevirdik. Soğuktan arındırdık vatandaşlarımızı. Birçok sosyal tesisimizin ihtiyacı olan gelin evi, işte tuvalet, lavabo gibi yerlerin inşaatını yaptık, devam ediyoruz. Yeni bir tane sosyal tesis hayata geçirdik ve bu yılda üç tane işte Baharlar Mahallesi'nde, Ovacık Mahallesi'nde ve Çiftlik Mahallesi'nde inşallah sosyal tesis yapacağız. Tavas Merkez'de de bu yıl projesi hazırlanıyor. Üç katlı e, güzel bir pazar yeri e, ve işte sosyal alan inşa edeceğiz. Tavas Merkez'de böyle bir yere ihtiyaç var. Tavaslı insanlarımızın ihtiyaçlarını biliyoruz. Bizden taleplerini biliyoruz. Bunları en makul, en optimum zamanda önceliklendirerek çalışmalarımızı hızla devam ettiriyoruz. Halkımıza hizmet etmek için buradayız. Vatandaşımız da zaten bize hizmet etsin diye destek verdi. Bunun için çabalıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Halkımıza mahcup olmadan, kamunun kaynaklarını kamuya harcayarak, çalmadan çaldırmadan, Kaynaklarımızı tasarruf ederek kullanıyoruz ve önümüzdeki yılda da inşallah Tavas'ı gelecek yıl burada oturduğumuzda daha güzel hale getirmiş bir şekilde konuşmak istiyoruz.
<clears throat> Tabii ki. Ee, önümüzdeki yıl için bir e, projeleriniz var mı e, sevgili başkanım?
iki bin yirmi altı yılında biraz önce aslında bunlardan bahsettim.
Dile getirdiniz. Evet. E,
Bunlardan bahsettim. Şöyle ki biz iki bin yirmi altı yılında üç tane mahallemizde sosyal tesis inşa edeceğiz.
hı hı.
Onun dışında bir tanesine başladık. Merkezde de inşallah kapalı pazar yeri sorununu çözüp katlı olarak, yani çünkü alan problemimiz var. Katlı, üç katlı, bodrum artı iki kat şeklinde sosyal tesis inşa edeceğiz. Sonra Büyükşehir Belediyemizle beraber adliyenin karşısında güzel bir iş merkezi inşa edeceğiz. iki bin yirmi altı yılında temeli atılacak onun. Muhtemelen iki bin yirmi yediye sarkar, iki bin yirmi yedi yılında da tamamlamış oluruz, bitiririz. Sosyal tesisleri yalnız iki bin yirmi altı yılında bitireceğiz. Sonra insanlarımızın e, güzel e, vakit geçirebilmeleri için paintball e, sahası yaptık. Denizin hiçbir yerinde yok. Biz başlıyoruz şimdi.
Hı.
elli dokuz dekarlık ormanlık bir alanda bir paintball alanı yaptık. Tavas'ta hemşerilerimizi de ve Denizli'deki bütün vatandaşlarımızı da oraya beklerim. Onun dışında Tavas'ta çocuklara ve işte kadınlara yönelik diyetisyen hizmetimiz bu yılda devam edecek. Şimdi ambulans, bir tane ambulans alıyoruz bir hibeyle. Ambulansla da sağlık hizmetini, aslında nakil hizmeti vereceğiz inşallah. iki bin yirmi altı yılında buna da başlayacağız. Ve biz evi yanan, kimse Rabbim yangınla sınamasın, evi yanan ailelere kendi yaptığımız konteynerleri vermek suretiyle ilk projemize başladık. İlk konteynerimizi Güzelköy mahallemizde verdik.
Hı.
Bundan sonra da bu tip afetlerde desteğimizi bu şekilde devam ettireceğiz. Yaklaşık iki yüz doksan tane aileye her gün, sadece Ramazan ayında değil, her gün ücretsiz yemek götüreceğiz. Çünkü ben hani ihtiyaç sahiplerine vermek istiyorum.
Tabii.
Ramazan çadırlarında iftar vermek yerine, herkese ulaşmak yerine, yani gücü olanlara da bunu yapmak yerine ihtiyaç sahiplerine ulaşmak istiyorum. Sosyal anlamda halkımızla iç içe çalışmaya devam ediyoruz. iki bin yirmi altı yılında da Tavas'ı bir adım daha öteye götürmek için çalışacağız.
Evet. Ee, siz de az önce bahsettiniz. Ee, Tavas'ın tabii turizm bölgelerine olan e, başta Bodrum gibi, e, Marmaris gibi bir yol güzergahından geçiyor. Orayla ilgili çalışmalar yapacağınızı ben daha önceki açıklamalarınızda dinlemiştim. Ne gibi e, orada bir proje düşünüyorsunuz? Az önce Hı hı.
Zaten bir tanesini yaptık. Yani cezaevi ana yola sıfır biliyorsunuz, ışıklarda, tam hastane ışıklarında.
Hı hı. Evet.
Zaten bir tanesini hayata geçirdik ve çok güzel dönüşler alıyoruz. Kadın kooperatifimiz de bu anlamda çalışıyor.
Evet.
Oraya da onları da getireceğiz ve yol kenarı.
Özür dilerim. Az önce e, Acıpayam Belediye Başkanımızla da aynı şeyi konuştuk. Orada da yol güzergahı olduğu için e, Hani duran araçlar tehlike e, yaratıyor noktasında biraz daha içe alacağız e, diye söylemişti.
Evet.
Hani aynı durum söz konusu oldu mu veya bunlarla ilgili istişare ediyor musunuz?
Acıpayam'dan farklıyız biz. Bizim yollar bölünmüş halde.
Hı hı.
Zaten giremiyorsunuz. Bariyer var, biliyorsunuz.
Evet.
Acıpayam'da bu bariyer yok. Hani biz daha hani bu anlamda güvenli bir yeriz. Biz de Kızılcabölük Karacasu Kavşağı'nda bir işte A V M satış yerlerinin ve otelin, misafirhanenin, butik otelin olduğu bir yer inşa edeceğiz. Bunun da projesine başladık. İnşallah ben Tavas'ta bir işte Acıpayam, Serinhisar, ondan sonra Kale, Beyağaç ve Karacasu'yun tam merkezinde olan ilçemizde bir tane de aquapark düşünüyorum. Birkaç tane de belediyenin işleteceği nezih, güzel butik oteller e, düşünüyorum.
Evet.
Yol kenarında da zaten hem vatandaşımızın yatırımlarıyla hem bizim yatırımlarımızla ben geldiğimden bu yana yaklaşık on on beş tane işletme oldu ve artarak devam edecek. Biz o yoldan alabildiğimiz kadar pay alacağız. Yani o yoldan araçlar transit geçmeyecek. Buna izin vermeyeceğiz. Araçların Tavas halkına para bırakmaları için, katkı sunmaları için çalışacağız.
Katkı sağlaması tabii.
Biz güzel bir yol güzergahındayız. Yani Güney Ege'nin ve Kıyı Ege'nin giriş kapısıyız biz. Bence bir vize uygulaması olsa gümrük kapısı Tavas'ta olur. O kadar güzel bir yerdeyiz.
Evet.
Ki ben hani Güney Ege ve Kıyı Ege'ye herkesin <laughs> girmesini istemeyen biriyim. Orası çok değerli. En ülkemizin en güzel yerinin kapısındayız biz. Ve Türkiye'deki ortalama dört araçtan üçü mutlaka bizim yoldan geçmiştir. Hepsinin bir hikayesi vardır. O geçen herkes Tavas'ı transit geçti bugüne kadar. Bundan sonra transit geçmemeleri için, Tavas'ı tanımaları için, Tavas'ın kültürünü, Tavas'ın zeybeğini, Tavas'ın gastronomisini, Tavas'ın sanatkar insanlarını, ürettikleri ürünleri tanımaları için çaba sarf ediyoruz, çalışıyoruz. İşte baklavamızla ilgili projelerimiz var. Tavas baklavasını marka haline getirdik. Daha da büyüteceğiz ve Türkiye'nin birçok ilinde satılabilir hale getireceğiz. Uluslararası bir firmayla ismini vermeyeyim, bir protokol aşamasındayız. Bütün mağazalarında bizim Tavas baklavamız Tavas baklavası adıyla satılacak. Yani zaten coğrafi işaretimiz var ve patenti de Tavas Belediyesi'ne ait. O isimle satılacak. Bunun için de çalışıyoruz. Zeybek Kültür Sanat Festivalimizi de inşallah uluslararası festival haline getireceğiz. Bunun için
Özür dilerim başkanım. Bu baklavayı e, belediye bünyesinde mi yapacaksınız?
Hayır, şirketimizin tabii şöyle kadın kooperatifi, kadın kooperatifi köylerde elli tane mahallemiz var.
Halkın, hı, kadın kooperatifleri de bunun içinde yer alacak.
Köylerde belirleyeceğimiz hanımefendilere malzemelerini vereceğiz. Onlar bizim baklavamızı üretecekler. Tabii standartını belirleyerek üretecekler.
Hı hı.
Onları biz onlardan alacağız. Bunları Türkiye'deki çeşitli bir markanın tüm mağaza yetmiş küsür tane mağazası var Türkiye'de ve Avrupa ve işte Dubai, Katar gibi yerlere de mağazaları var. Oralarda satışını sağlayacağız. Bunun protokol aşamasındayız. E, Tavas baklavası e, mottosuyla kadınlarımızın da para kazanmalarını sağlayacağız.
Tabii.
Bizim amacımız herkesin kaynaklardan faydalanması. Aynen öyle.
Sebeplenebilmesi, para kazanabilmesi.
Tavas, Tavas aslında doğa turizmi için de çok önemli bir ilçe. Yani Gümüşdere Obruğu, Vakıftaki işte tarihi sit kentler, Medet'teki sit alanı, işte Kızılca aynı şekilde. Biliyorsunuz Bozdağ Kayak Merkezimiz, Nikifer Bozdağ bölgesindeki kayak merkezimiz de bu bölgenin en güzel kayak merkezi.
Evet.
Bir de bizim hani Tavas'ın onun dışında Kızılca Bölüğü'nün üstündeki güzel doğal alanlar. Tavas genel olarak doğa turizmine de uygun bir ilçe. Tarihsel anlamda da hanlarımızın olduğu. Biz Tavas şehrinin dokusuna dokunmadan, soyut mirasını, soyut tarih mirasını dokunmadan Tavas'ı modernleştireceğiz. Tavas'ı kalkındıracağız. Tavas halkının, bunun için çabalıyoruz. Tavas halkının daha çok gelir elde etmesini ve şehri terk etmemesi için e, mücadele etmesini sağlayacağız.
Mesela orada at yarışlarınız var. Onunla ilgili de e, her yıl
Her yıl düzenlediğimiz geleneksel rahvan at yarışlarımız var. Kızılca'da, Kızılcabölük'te ve Tavas merkezde. Çok güzel, çok eğlenceli oluyor. Gerçekten Türk kültürü için at çok önemlidir biliyorsunuz. At namustur.
evet.
Ben de hani hasbelkader ata binmeyi öğrendim. At binmeye başladık.
Güzel zeybek'te oynuyorsunuz başkanım, izledik.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Bize de çekmek nasip olursa bir gün.
Orada orada bir nüans vereyim. Ben kendi düğünümde bile oynamamış biriyim aslında.
Öyle mi?
Sırf Tavas halkına saygımdan dolayı, yani Tavas'ı temsil edebilmek için gece gündüz çalışıp zeybek oynamayı öğrendim. Hani oyun yeteneği olmamasına rağmen.
Ama bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, bence belediye başkanlarının, ne bileyim siyasi il başkanlarının, ilçe başkanlarının bir insan olduğunu, her şeyin protokolden ibaret olmadığını, e, orada insan olduğumuzu, duygularımızın olduğunu e, ve böyle örnek olabilmeyi ben şahsen keyif alarak izliyorum.
Evet.
Mesela bir Muğla Belediye Başkanımız da e, çok güzel bir Köroğlu oynuyor mesela.
Teşekkür ederim. Evet.
E, keyif alıyorum. Burada e, Nuri Başkanımızla Ali Rıza Başkanımız da bir e, etkinlikte oynadı. E, iki yüz elli bin üzerinde bir izlenme de aldı.
Evet, evet.
Yani insanlar aslında kendisinden birini orada görmeyi de istiyorlar yani.
Doğallığı özledik.
Kesinlikle.
İnsan olmayı özledik. Biz başkan doğmadık. Başkan ölmeyeceğiz. İnsan doğduk. İnsan ölmek için çabalıyoruz. Bunun için çalışıyoruz.
Evet.
Yani zaten artık bu bürokrasiyi, işte bu statükoyu kaldırmamız lazım. Ben de, sen de, o da, bu da. Hepimiz halkız, hepimiz vatandaşız. Ben hep diyorum ki benim anam bir belediye başkanı makamına gittiğinde, bir kamu kurumuna, bir işte müdüre, bir memura gittiğinde ona nasıl davranılmasını ben istiyorsam veya bana nasıl davranılmasını istiyorsam halkımıza, vatandaşımıza öyle davranacağız, öyle hizmet edeceğiz. Arkadaşlara hep söylerim, yani bizim Aldığımız gelir halkın parası. Şimdi bugün bir patron şirketinde çalışırken diyelim ki siz X firmasında çalışıyorsunuz veya işte bir yerde çalışıyorsunuz. Bir hata yaptınız, bu bardağı düşürdünüz, kırdınız veya bir şeyi yanlış yaptınız. Bir şeyi bilerek yanlış yaptınız. Patronla helalleşirsiniz, işiniz biter. Ama belediye öyle değil. Belediyede bir yanlış, bir şehven yapılan yanlış veya bir bilerek yapılan hatada siz bütün halkla helalleşemezsiniz. Herkesin parası var. Yani dağdaki çobanın çocuğunun orada hakkı var. Tütün tarlasında gece ikide tarlaya giden çocuğun hakkı var. İnşaatta çalışan garibanın hakkı var. Yetimin hakkı var. Şehit yakınlarının hakkı var. Tüm vatandaşın hakkı var. O yüzden biz bu bilinçle çalışıyoruz. Bu bilinçle çalışmaya devam edeceğiz. E bu sayede de zaten paramızı koruyarak, gerçekten ince eleyip sık dokuyarak, tüm alımları kontrol ederek, bütün imar düzenlemelerini liyakatli bir şekilde yaparak bugün borcumuzu işte sadece kısa faizi ödenmiş ana parası kalan paralar dışında bütün borcumuzu kapatıp hatırı sayılır bir, yani neredeyse borcumuz kadar, ilk geldiğimizdeki borcumuz kadar bir mevduatla yılımızı kapatıyoruz. iki bin yirmi altı yılına geçiyoruz.
Evet.
Yani artık yatırım yapabilen, istediğini hayal edebilen bir belediye haline geldik. Hayaller kurabilen, burada bunu yapalım, şurada şunu yapalım, paramız var mı endişesi olmayan, bizimle çalışmak isteyen firmaların sayısının her gün arttığı bir belediye haline geldik. Hatta aracı koyuyorlar artık. Başkanım biz de sizinle çalışalım. Önceden aradığımızda ya ben belediyeyle çalışmam kusura bakma diyen insanlar bugün başkanım biz de sizle çalışalım ya diyen bir konuma getirdik belediyemizi. Yani biz her ay öde-, ödemelerimizi düzenli bir şekilde yaparız. Hiçbir vatandaşımıza borcumuz yok. Şu anda cari borçlarımızın tamamı zamanında düzenli bir şekilde ödenir. Hatta kredisiz bir şekilde kamyonlarımı aldım. Çekle, itibarla, yani sadece güvenerek ki ciddi anlamda bir ödeme planı belirleyerek. Düşünün, şimdi ilk geldiğimizde bizi icraya vermeye çalışan insanlar bugün bizimle çalışmak için canhıraş araya adam koyuyorlar. Bu hale getirdik belediyemizi. Sizin de belirttiğiniz e, insan olabilmek, insanlarla beraber olabilmek ve doğruları yanlışları bilebilmek, eleştiriye açık olabilmek ve kamunun kaynaklarını israf etmeyerek bunu başarabilirsin. Biz de bu yolda ilerliyoruz. Tabii ki eleştiriler oluyor. Biz siyasetçiyiz. Siyaseten oraya geldik.
Tabii.
Bize oy verenlerin olduğu kadar oy vermeyenler de var. Tabii ki eleştiriler olacak. Her eleştiriyi dinliyoruz. Eleştiriyi özel, özel bir şekilde süzgeçten geçiriyoruz. Eğer içinde gerçekten anlamlı, gerçekten faydalı, hatamızın olduğu bir eleştiri varsa onu alıp onun söylediklerini yapıyoruz. Eleştirilerden de ciddi anlamda beslenip halkımıza bunun geri dönüşlerini sağlıyoruz. Bütün e, Konuşmaları, yorumları, eleştirileri inceleyip sık dokuyarak değerlendiriyoruz. Bu sayede de doğruyu yapıyoruz, doğru hizmeti yapıyoruz. Yolda ilerleyeceğiz. Bizim mottomuz Tavas, partimiz Tavas, kimliğimiz, adımız, soyadımız Tavas, bayrağımız Türk bayrağı. Türk bayrağının altında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir ilçesi, güzide bir ilçesi olan Tavas'ta her şeyimizi Tavas adayarak çalışıyoruz, devam ediyoruz.
Evet. Ee, bizden sonra yine e, başka bir yayıncı kuruluşa konuk olacaksınız.
Evet,
Ee, bizler de yine konuklarımızı almaya devam edeceğiz. Ben katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
E, Tavas'la ilgili son e, yirmi altı yılı ile ilgili, yeni yılla ilgili temennilerinizi alarak programımızı kapatalım istiyorum.
Ben her zaman şunu söylerim. iki bin yirmi beş yılı gerçekten iyi geçmedi. Gündem çok yoğundu. Ülkede bizim doğru bildiğimiz birçok şeyi yanlış diye bize lanse ettiler. Birçok sorunla karşıya, karşıya kaldık. Ekonomik anlamda deniz özelinde birçok firmamız konkordato ilan etti. İflas erteleme istedi, iflas etti. Binlerce işçimiz işten ayrıldı, işten çıkarıldı. Birçok firmamız ülkemizden e, Mısır'a yatırım yapmayı tercih ettiler veya işte Pakistan'a ve benzeri yerlere yatırım yapmak zorunda kaldılar. Kötü bir iki bin yirmi beş yılı geçirdik. İnşallah iki bin yirmi altı yılı ülkemizin ekonomik anlamda, yargının bağımsızlığı anlamında ve öğrencilerin, kadınların, çocuklarımızın e, mutluluğu anlamında güzel bir yıl olur. Lokomotif vagonun hukuk, ekonomi ve bilim olduğu bir yıla gireriz.
Evet.
Siyaset vagonundan kurtulup bilimin ışığında, hukukun ışığında ve ekonominin ışığında bir yıl geçiririz. İnşallah isteyenler istediklerine ulaşırlar, hayallerine ulaşırlar ve ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlettir. üç bin yıllık devlet geleneğine sahip bir devlettir. Bütün zorlukların altından kalkacaktır. İnşallah iki bin yirmi altı yılında kalkar ve güzel bir yıl geçiririz hep beraber. Tavas adına da, ülkemizin adına da ben umutluyum. Umudumuzu kaybetmemek lazım. Bunun için çalışacağız hep beraber. Mutlu yarınlar diliyorum tüm hemşehrilerimize, tüm vatandaşlarımıza. Sizin aracılığınızla da selamlarımı gönderiyorum. Beni de burada konuk ettiğiniz için de bütün kalbimle teşekkür ediyorum.
E, biz teşekkür ediyoruz sevgili başkanım. Ben e, Tavas halkından e, karizmatik, yakışıklı ve çalışkan belediye başkanlarına sahip çıkmayı tavsiye ediyorum. E, inanıyorum ki önümüzdeki yıl ve yıllarda da bu başarılarınızın devamı gelir. E, bizler yine Tavas'ı e, sizlerle önümüzdeki e, yıl itibariyle de konuşmaya devam edeceğiz. Daha sık bir arada olabilir e, diye düşünüyorum. Hem stüdyomuzda hem e, bağlantılarımızla ilgili. E, çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim nezaketiniz.
E, sevgili izleyicilerimiz, e, yine programlarımız devam edecek. E, görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum bizi izleyen izleyicilerimize.